Merhaba arkadaşlar. Bugün geçen en son attığım denemenin çözümlerini yapacağız. Birinci sorudan başlıyoruz. Gördüğümüz gibi 6 sıraya 6 dikey 11'de yatay sıralı yeşil otomobiller dizilmiş. Buna göre diyor aşağıda verilen uzunluk ve genişlik çiftlerinden hangisi bu modele ait olabilir? Yani arkadaşlar bize burada ekokunu soruyor. Yani şıklardan hangisinin ekoku buradaki arabaların yani 6'ya 11'i verecek şekilde bulmamız gerekiyor. Evet. A şıkkından bir başlayalım. A şıkkı neydi arkadaşlar? 308'e 168. Bir bakalım. 168. Bir ekokunu beraber bulalım. 2'ye böl. Ne olur? 154. 2'ye böl 84 olur. 2'ye böl 42, 77. 3'e değil de 7'ye bölsek, bunu bulur gibi yapsak 6 kalır. Burada da 11 kalır. Bakın arkadaşlar aslında ne oldu? Burada işte yatay ve dikey sıralar ne oldu? Çıkmış oldu. Tabi biz devam ettirelim yine. Normal yolla yapalım. 2'ye böl 3, 3'e böl 1, 11'e böl 1. Yani şunun çarpımı biliyorsunuz ekoku veriyordu. Ekokunu bir bulacağız. Bir hesaplayalım bakalım kaç çıkıyor. 2'nin karesi yok küpü, aşağıda bir tane 2 var. 3'ten bir tane, 7'den bir tane ve 11'den bir tane. Bunu hesaplarsak arkadaşlar 1848 çıkar arkadaşlar. Ne yapıyorduk biz? Adetleri bulmak için bu 1848'i önce 308'e bölüyorduk. 1848 bölü 308. Sonra yine aynı sayıyı neye bölüyorduk? 168'e. Bunu böldüğümüzde bu bölümün 6 olduğunu, bu bölümün de 11 olduğunu bulursunuz. Yani cevap Adana'dır arkadaşlar. İkinci sorumuzda ise Basri hesap makinesinde 300 sayısını yazıp karekökünü alma tuşuna basıyor diyor. Gördüğü sayının tam kısmını soruyor. Yani kök 300'ün bize yaklaşık değerini soruyor arkadaşlar. Kök 300 eşittir. İster bunu bakınız yakın olarak şöyle. Mesela bunu iki türlü anlatacağım size. Birincisi mesela 300'ün hangi iki karesi sayı arasında olduğunu bulacaksınız. Mesela 17'nin karesi 289, 18'in karesi 324'tür. Yani bu 289 ile yani 17 ile arkadaşlar şu sayı yani kök 300 17 ile 18 arasındadır. Yani şu sayımız bizim 17 virgül falan. Tamam mı? Onu söyleyelim. Bu sayımız 17 virgül. Şimdi burası kaçtı? Kaç demiştik? Kök 289. Burası kök 324. Bunu nasıl buluyoruz? Şimdi 89'dan 300'e kaç var? 11 var. 300'den 24'e 24 var. Yani bu daha yakın. Yani bu 17,3 veya 17,4. Önemli değil. Zaten bize neyi soruyordu arkadaşlar burada? Tam kısmını. Yani 17'yi soruyordu. Şimdi diğer anlatımda şöyle. Örneğin kök 300'ü biz şöyle yazamaz mıyız? 3 çarpı 100 şeklinde ayırabiliriz. Bu %10 diye çıkar. Bu da karesi olmadığı için içeride kalır. Şimdi yani 10 kök 3'müş. Kök dışına çıkarma diyoruz biz buna. Kök 3'ün yaklaşık değerini biz 1,7 olarak alıyorduk. Hatırlayın. O zaman 10 ile 1,7'yi çarptığımızda 17'dir arkadaşlar. Aslında bu kök 3 1,7'den biraz daha yani 1,71, 72 gibi bir şey olacak. O yüzden bu da 17'yi geçecek. Yani sonuçta tam kısmını soruyordu bize. Üçüncü sorumuzda ise iki sayı diyor, sayma sayılarıymış bunlar, aralarında asalmış. K artı 3 bölü 20 eksi m 36 bölü 42 ise diyor K artı m kaçtır? Şimdi bu K artı 3 bölü 20 eksi m aralarında asal olduğuna göre bizim yapmamız gereken şey sadeleştirmedir arkadaşlar. Aranda asal deyip bu şekilde bir orantı veriyorsa o zaman biz sadeleştirme yapmamız gerekiyor. Yani aralarında asal olacak şekilde. Yani sadeleşmeyene kadar ne yapacağız? Sadeleştireceğiz. Şimdi 36'yı 6'ya böldüğümüzde 6 kalır. 42'yi 6'ya böldüğümüzde 7 kalır. Bakın kalan sayılar nedir? 6 bölü 7'dir. Artık bunlar sadeleşmez. Bu 6 bölü 7 olursa arkadaşlar o zaman K'ya 3'e kaç eklersek 6 olur? 3 eklersek. Yani K buradan 3'müş. 20'den neyi çıkarırsak 7 kalır? 13. Yani M de 13'müş. Bize sorulan kaç? K artı M kaç? O zaman K artı M eşittir 3 artı 13'ten 16 olacaktır. Cevap Denizli oluyor.
Dördüncü sorumuzda Berna asal çarpanları ondan küçük olan doğal sayılar için aşağıdaki gibi bir kod geliştiriyor. Gördüğünüz gibi sarı 2, yeşil 3, mavi 5 ve kırmızı da 7 şeklinde örnek vermiş. İşte 12'nin asal çarpanlarını bulmuş. Asal çarpanları gördüğünüz gibi 2'den 2 tane, 3'ten 1 tane olduğu için 2 sarı bir yeşil boyanmış. 375'in asal çarpanları 3 üzeri 1, 5 üzeri 3 şeklinde olduğu için 3'ten bir tane yeşil, 5'ten de 3 tane mavi olmuş. Buna göre 2100 sayısı için kod, yani renk kodu nedir diye soruyor. Şimdi biz burada 2100'ü ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki asal çarpanlarına ayıracağız, ayıralım. Şimdi 2'ye böldüğümüzde biz bunu ne yapar? 1050 yapar. Sonu 0 olduğu için bir daha 2'ye böleriz. 525 yapar. Rakamları toplamı bakın 12, 12 olduğu için 3'e bölünür. O da 175'tir. Rakamları toplamı 3'e bölünmüyor. O zaman 5 ile bittiği için 5'e bölüyoruz. Ne yapar arkadaşlar? 35. 35 bir daha 5'e bölünür. 7, 7'ye bölünür 1. Yani şimdi 2100 sayısını asal çarpanlara ayrılmış şekilde 2 kare, 3'ten bir tane, 5'ten 2 tane, 7'den bir tane olarak ne yapacağız? Alacağız. Şimdi sarı neydi? 2 idi. Yeşil 3, mavinin kodu 5, 5'in kodu maviydi. 7'ninki de kırmızıydı. O zaman bunlara uygun renkler hangisidir arkadaşlar? Şıklara baktığımızda Bursa olduğunu görüyoruz. Niye? 2 tane sarı var. 2 tane pardon 2 var. 2 sarı olacak. Bir tane 3 var. Bir yeşil. 2 tane 5 var. 2 mavi, bir 7 var. Bir kırmızı olacaktır. Beşinci sorumuzda arkadaşlar DSİ'nin toprak kaynaklarını vermiş. Burada tarım alanları, sulanabilir alan, kuru tarım alanı, sulanabilir alan hedefi ve sulanan alanları göstermiş. Diyor ki kaçı bilimseldir diyor. Bakalım tarım alanı değildir çünkü 10'dan fazla katsayısı. Sulanabilir alan 2,575, evet 1 ile 10 arasında. Kuru tarım o da aynı 7,25 1 ile 10 arasında. Sulanabilir 0,85 1'den küçük olduğu için olmaz. Sulanan alanda 59, o da 10'dan büyük olmaz. Yani iki tane arkadaşlar, cevap B şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuzda ise Tabildot usulü Cabir Bey diyor mantar çorbasının çözümlenmiş halini vermiş. Kuru fasulye ve pilavın çözümlenmiş halini vermiş. Bu restoranda diyor tüm yemeklerden birer tane yiyen Banu 50 liralık kağıt banknot vererek yaptığı alışverişte diyor para üstünün çözümlenmiş halini soruyor arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Hepsinin çözümlenmiş hali hangi sayılardır onu bulacağız. Bakınız mantar çorbası 7 çarpı 10 üzeri 0. 10 üzeri 0 1'dir. 7 çarpı 1 yani 7 çarpı 1 artı arkadaşlar 7 çarpı 0 tam onda 1 artı 5 çarpı 0 tam %1'dir. Bu sayı ne olur arkadaşlar? Yani 7,75 olur. Geçelim kuru fasulyeye. Kuru fasulyede ise 1 çarpı 10 üzeri 1 10 üzeri 10'dur. 1 kere 10 10 yapar. Artı 1 çarpı 10 üzeri 0 10 üzeri 0 1'dir. 1 çarpı 1. Artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 de 0 tam onda 1'dir. Bu ne yapar arkadaşlar? Bak 10. 1 kere 1 1 11 yapar. Bu da onda birler basamağında kim var? 3 var. Yani 11,3. Biz bunu kuruşa çevirmek için ne yapacağız? Sonuna bir 0 koyacağız. Kuruş gözüksün diye. Pilav 9 çarpı 10 üzeri 0. 10 üzeri 0 1'di. Bir de 5 çarpı yüzde 10 üzeri eksi 2 %1 demek. Bu da ne yapar arkadaşlar? 9 kere 1 9. 5 çarpı %1 %5 yapar. Yani 9,05'tir. Şimdi bunları alt alta topladığımızda sonuç şöyle alt alta, biz alt alta getirip topladığımızı düşünürsek 28,10 yani 28 TL 10 kuruş yapar. Biz bunu 50'den de çıkardığımızda, 50 TL'den çıkardığımızda arkadaşlar tabi 50'ye yanına virgül 2 0 koyacağız. Yani sonuç 21,90 yapacaktır. O da nerede var? Tabii ki C şıkkında. Gördüğünüz gibi C şıkkına bakarsak 2 çarpı 10 üzeri 1 20 yapar. Artı 1 çarpı 10 üzeri 0 1 yapar. Artı 9 çarpı 0 9 yapar. O da 21,9 ya da 21,90, ikisi de aynı şeydir arkadaşlar. 7. sorumuza baktığımızda ise Bir sayı doğrusu verilmiş. Burada harfler var. Eksi 2 kök 3 sayısına karşılık gelen harfi soruyor bize arkadaşlar. Şimdi eksisini bir yana bırakırsak biz kök 3'ün yaklaşık değerini size ne demiştik? 1,7 olarak alalım demiştik. O da 2 ile çarparsak eksiyi unutmayalım. 3,4 yapar. Eksi 3,4 nerededir? Eksi 3 ile eksi 4 arasında. O zaman A'ya karşılık gelir. Cevap Adana'dır arkadaşlar. 8. sorumuzda da yararlanma ömrü diye bir tanım yazmış arkadaşlar. Bir maddenin diyor yarısını kaybedene kadar geçen sürenin ismi. Şimdi burada bir örnek vermiş gördüğünüz gibi. Örneğe göre diyor bu laboratuvarda 8 üzeri 5 miligram protaktinyum maddesini gözlemleyen Ramazan Bey 4 üzeri 5 saniye boyunca gözlemini sürdürüyor. Buna göre gözlem süresi sona erdiğinde kalan maddenin kütlesinin değerini soruyor bize arkadaşlar. Şimdi burada yalnız protaktinyumun bakın yukarıda resmin altında turuncu bir yazı var. Yani yararlanma ömrü 64 saniye diyor. Şimdi biz bu 64 saniye eşittir 2 üzeri 6 saniye yapar. Şimdi 2 üzeri 6 ile neyi çarpacağız biz? 4 üzeri 5 çarpacağız. Çünkü 4 üzeri 5 saniye boyunca ne oluyor? Gözlemleniyor. Bunu çarptığımızda bakınız şu 4 2'nin karesidir bu. 2'nin karesi üzeri 5 yani 2 üzeri 10'dur. Yani 2 üzeri 6 ile biz şu 2 üzeri 10'u çarparsak arkadaşlar 2 üzeri 16. Geçelim diğer 8 üzeri 5 miligrama. 8 üzeri 5 miligram da bu 8 nedir arkadaşlar? 2'nin küpü. 2'nin küpünün 5. kuvveti 2 üzeri 3 kere 5 15 ne yapar? Miligram yapar. Biz ne yapacağız? İşte bu 2 üzeri 15'i şu 2 üzeri 16'ya bölünce kalan miktarı bulmuş olacağız. Cevap ne olur arkadaşlar? 2 üzeri eksi 1. O da 1 bölü 2 yapar. Yani 1'i 2'ye bölerseniz ne yapar? 0,5 miligram. O da A şıkkıdır. 9. sorumuzda iki tane sıvı sabun verilmiş. Bunların biri 3,9 litre, biri 5 tam onda 2 litre. Mililitre cinsinden birer tam sayı Olan eşit sabunluklara koyulacak, koyup satılacakmış arkadaşlar bunlar. Diyor ki hangisi kullanılamaz şıklardan. Şimdi biz bu ne yapacağız? Bu sayıların arkadaşlar EBOB'unu bulacağız. Şimdi bakalım EBOB'u ne? 3,9 3900 nedir? Mililitredir. Ötekisi de 5 tam onda 2 5200 mililitredir. Biz bu iki sayının ne yaparım? EBOB'unu. EBOB'unu bulurken şöyle bir yol kullanabilirsiniz. Şimdi EBOB'u ortak bölenleri oldukları için, en büyük ortak bölen oldukları için ikisinde de çift sıfır var. Yani her ikisi de 100'e bölünür mü? Evet. Yani burada 52 kalır arkadaşlar. Burada 39 kalır. Şimdi bakıyoruz bu 2'ye bölünür, bu bölünmez. 5 2 daha 7, 3'e bölünmez, bu bölünür. 7'ye bölünmez bunlar. Bakıyoruz 13'ün katları arkadaşlar bunlar. Yani 13'e bölündüğünde bu 4 kalır. Bu da 3 kalır. Başka ortak bir böleni yok. Şimdi şu ikisini çarptığımızda o zaman EBOB'u 1300 mililitre olduğunu görürüz. Yani 1300 mililitre en büyük hacimli olandır. Veya bunun yarısı 3'te 1'i, 4'te 1'i olabilir. Şimdi yarısını aldığımızda ne yapar arkadaşlar? 650 yapar var şıklarda. 3'e bölünmez zaten. 3'te 1 dedim ama 3'te 3'e bölünmez. 4'e böldüğümüzde 650'nin yarısı 325'tir. Bakınız 520'nin olmadığını görüyoruz. Siz diyeceksiniz ki 260 ne oluyor? Bunu 5'e böldüğümüzde de 1300'ü 260 yapar, o da var. Yani cevap Ceyhan'dır arkadaşlar. Burada ise eşkenar dörtgenin alanını nasıl olduğunu vermiş. Şimdi iki tane eş olan eşkenar dörtgenin birincisinde gördüğünüz gibi eşkenar dörtgen köşegenlerin alanından ne yapacağız? Alanı bulacağız. Sonra diğerine uygulayıp yüksekliğini bulacağız arkadaşlar. Alan formülünden alan neydi? Birinci alan eşkenar dörtgende köşegenlerin çarpımının yarısıdır. Bölü 2. Şimdi o halde şu ikisi sadeleşirse ne yapar bunun sonucu?
2 kök 50 yapar. Şimdi kök 50 de arkadaşlar 5 kök 2'dir. Bir de önde 2 var. O zaman sonuç aslında 10 kök 2. Yani bu sonuç ne demek? Alan demek. İkinci eşkenarda da alan taban çarpı yüksekliktir. Bu ikinci eşkenar dörtgende paralel kenarın aralığını kullanacağız. Taban ne vermiş? Kök 15 vermiş. Kök 15 çarpı yükseklik belli değil. Eşittir 10 kök 2. Hani diğer taraftan alanı bulduk. Ne yapacağız şimdi biz? Her tarafı kök 15'e böleceğiz. Burada yükseklik kaldı. Şimdi burada şöyle bir taktik uyguluyoruz. Paydayı kendisiyle çarpıyoruz arkadaşlar. O zaman ne oluyor? Bakınız 10 kök 2 çarpı kök 15. Payda eşitler gibi yapıyoruz. Kök 15 böyle iki sayı biliyorsunuz, iki kareköklü sayı çarpınca kendisi olarak dışarı çıkardı. O halde cevap bakınız şu 10 kök 2 kere 15 30 bölü 15'tir. Yani bu yükseklik olmuş oluyor. O zaman sadeleştireceğiz burada. Başka yapacak bir şey yok. 5'e böl 2, 5'e böl 3, yani 2 kök 30 bölü 3, o da Adana'dır arkadaşlar.